Kripton gezegeninden hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mükemmel bir trade taktiği öğreneceğiz. Öncelikle sizlerle arkadaşlar bunu paylaşmak istiyorum. Çalışma arkadaşlarım bana bu konuyla ilgili video yapmamamı söylediler. Fakat ne yapayım arkadaşlar, hani Binance nasıl al sat yapılır falan böyle mi videolar yapayım? Bunu anlamıyorum gerçekten. Bu konudan da biraz kızgınım açıkçası bu duruma. Tabii ki de arkadaşlar size kazandırmak istiyorum. Hep beraber kazanalım istiyorum. Tecrübelerimizi sizle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Hep beraber para kazanalım istiyorum arkadaşlar. Yani para kazanalım. Tek amacımız bu. Para kazanmak. Yani sizleri seviyorum ve tabii ki de sizlerin kazanmasını istiyorum. Siz beni izleyin ama hiçbir kar etmeyin, bir şey yapmayın. Ben böyle bir şey istemiyorum. Bu yüzden arkadaşlar hep beraber para kazanmak için size bütün taktiklerimi yavaş yavaş öğreteceğim arkadaşlar. Hep beraber para kazanacağız arkadaşlar. Bunun için hemen başlıyoruz arkadaşlar. Özür diliyorum, yani bu bir sistem olarak algılamayın. Size karşı bir şey değil bu arkadaşlar. İçimden böyle geldi. Şimdi öncelikle size bir uyarı yapmak istiyorum. Bu videoyu arkadaşlar lütfen ileri almayın. Çünkü aralarda kritik bilgiler vereceğim sizlere. Bunları atlarsanız kafanız karışabilir ve bu işlemi yaparken aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden bu kritik cümleleri duymanız gerekiyor. Bu yüzden ileri lütfen sarmayın arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum, sarmayın. Zararlı çıkmayın arkadaşlar. Öncelikle Gate io sitemize geldik. Şurada gördüğünüz gibi üst kısımda bir startup mevcut. Startup yazısına tıklıyoruz arkadaşlar. Startup'a buradan ulaşabiliyoruz. Nasıl yapıldığını sizlere göstermeden önce örneklendirmelerle nasıl kazandırdığını sizlere buradan hemen göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle hemen şuradan listelerimizi bir kontrol edelim arkadaşlar. Ettirdiği karları bir kontrol ettirelim. Bakalım hani bunu yapsak bize ne yapıyor? Alsaydık bize ne kadar kar ettiriyor? Bunları tek tek kontrol edeceğiz arkadaşlar öncelikle. Hemen geldik arkadaşlar. Ben bunu size daha öncesinde kontrol etmiştim ve birkaç tanesini not tutmuştum bazı coinlerin. Siz de bunları kontrol edebilirsiniz. İlk saatte ettirdiği karları kontrol edebilirsiniz arkadaşlar geçmişlerinden. Ben öncelikle sizin için birkaç tanesini mesela Elon coin'i mesela bir inceleyelim. Bu startup'tan gelme bir coin arkadaşlar. Startup'tan gelen 5-6 tane coin'i ben not ettim. Tek tek bunu sizlere göstereceğim arkadaşlar şimdi öncelikle. Hemen açılmasını bekliyoruz. Sizi çok kısa bekleteceğim. Evet arkadaşlar açıldı. Elon veya Elon'u sonra bakalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Kishu coin vardı arkadaşlar. Mesela o yeni, en yenilerden bir tanesi. Kishu coin arkadaşlar. Saatlik grafiğimizi açtık. Şimdi hemen ilk saatinde ne yaptığını kontrol ediyoruz arkadaşlar. İşte geldik davulun bilmem ne yaptığı yere arkadaşlar. Şimdi bakın buradan çıktı. Gördüğünüz gibi buradan çıktı. Geldi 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 geldi. Ne yaptı arkadaşlar? 1500. %1500 kar ettirdi arkadaşlar. Yani şaka değil.
2x, 3x bunlar hikaye. Burada yaptırdığı kar %1500 arkadaşlar. 2000'ler de var, 4000'ler de var. Bunları göreceğiz. Siz kendiniz kontrol edin, siz de göreceksiniz bunları. %1500 arkadaşlar karı. Şöyle bir kırmızı çizgiyle bunu söylüyorum. Tırnak içinde bunu söylüyorum ki ilk 1 saatten sonra 61. dakikada ilk 1 dakika içerisinde satın arkadaşlar. Çünkü bir anda sert bir mum yapabiliyor mesela. Bununla yapmamış, bunda daha da yükselmiş. Ama her zaman ne diyoruz arkadaşlar? Zararı minimum tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani daha çok kazanayım, daha çok kazanayım diye diye biz böyle kendimizi patlatmamamız gerekiyor arkadaşlar. Bu çok önemli. İlk mum sonrasında kırmızı mum yakmadan satıyoruz arkadaşlar. 60 ile 61. dakikanın içerisinde satıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir anda terste kalabilirsiniz. Önemli olan zarar etmemek. Karı cebinde gördün mü kardeşim? Kar var mı cebinde? Aldığın para işte uçmuş mu? Yani niye üstünü bekliyorsun ki? Riski bırak. Sonra keşke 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 dersin. Biraz düşer sonra biraz artsın, biraz artsa, biraz artsa diye beklerken bir bakmışsın dibi görmüşsün, hatta cebindekinden de olmuşsun yani. Bunları size detaylı olarak anlatacağım ve zaten arkadaşlar şundan da bahsedeyim size hemen. Yani çok para yatırmanıza gerek yok başta. Zaten ettirdiği kar çok fazla. Mesela bunların sınırları oluyor. 20 dolar yatırabilirsin en az diyor mesela. 30 dolar yatırabilirsin en az diyor mesela arkadaşlar. Yani o yüzden mesela bir tane 20 dolar yatırsan yeter mesela veya 40 dolar yatır. Kontrollerimize devam ediyoruz. İlk örneğimiz güzeldi arkadaşlar. Başka ne vardı? Dogelon vardı mesela arkadaşlar. Bu da burada startup'tan yayılmıştı. Onları da sizlere videonun sonunda tek tek göstereceğim. Koşullarından da bahsedeceğim. Arkadaşlar yani bakın sadece hani ben bir şey demiyorum. İlk saatlik mumun yaptığı harekete bir bakın arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi yani sizlere de göstereyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 61. dakikada satsanız bunu %5000 kar arkadaşlar. Yani bu şaka olmalı değil mi? Yani bu bir şaka olmalı ama değil arkadaşlar. Bunu yani gözümle görüyorum ben ve bundan ekmek yiyen çok arkadaşım var arkadaşlar benim. Hani ben de söylemesi ayıp. Hani ben de ekmek yiyorum bundan ve bunu hemen tabii ki de sizle paylaşmak istiyorum. Çünkü hani bunu sizle paylaşmamın bana ne zararı var? Ben zaten bu kanalı bu yüzden açtım. Yani hep beraber kazanalım istiyorum ya. Yani hep beraber kazanmanın bana ne zararı olabilir ki sizin kazanmanızın? Hep beraber kazanalım. Arkadaşlar öncelikle gördüğünüz gibi Doge, yani gördüğünüz gibi mükemmel bir kar marjı vermiş. %5000. Yani bir şey söylememe de gerek yok bu saatten sonra bence. Gördüğünüz gibi ilk 1 saatte %5000'lik bir kar bırakmış arkadaşlar. Hemen diğerlerini de kontrol ediyorum. Hani bunları ben şey yapmadım bu arada. Hani öyle anlamayın. Hani bak hani en güzellerini seçmiş gibisinden. Ben öylesine 10 tanesini 5 tanesini yazdım videomuza uyacak şekilde. Çoğu zaten hani kontrol edebilirsiniz. Yani en kötü ters mum yapan ben görmedim arkadaşlar. Yani ben bununla hani %100 diyeceğim şimdi, hani yatırım tavsiyesi olarak algılamayın yani. Yatırım tavsiyesi değildir. Klasik lafımızı da söyleyelim.
Bu şekilde algılamayın ama hiç zarar ettirmedi arkadaşlar. Yani ben bunu söylüyorum. Ben kendi tecrübemi söylüyorum. Yani siz bilirsiniz. Şimdi başka arkadaşlar ne var? Mesela TB'yi yazmışım oraya. Bu ne yapmış? İlk bir saatlik grafiğimizi inceleyelim. Yani arkadaşlar bu arada teorik bilgi her şeyden önemli değildir. En önemlisi örnek bilgidir arkadaşlar. Örnek vereceksin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen mesela diyelim burada aldık. Almıştık öncesinden. Bakıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kaç yapmış? Bakın arkadaşlar. Dikkatinizi çekerim. Bir saatten sonra fark ettiyseniz çoğu aşağı yönlü gidiyor. Çünkü 60 ile 61. dakika arasında satış yapıyoruz arkadaşlar. 60 ile 61. dakika arasında satışımızı yapıyoruz. Hemen 60. dakikada satışımızı yapıyoruz. Yani 30. dakikada yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani ben tamam hani ben yeter bu kadar falan filan dersiniz ya, bu para bana yeter de derseniz, riske atmam derseniz burada da satabilirsiniz yani. Bu sizin elinizde. Ben size sadece bu taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Ben bununla yükümlüyüm. Size bilgilerimi paylaşmakla yükümlüyüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yapmış? 1 saat bitmiş, kapanmış. Sonrasında yani bak yukarı gitmiş ama çok mesela bunu bilemeyiz. Belki de bir saniye içinde hızlı bir şekilde deli gibi aşağı indi arkadaşlar. Yani bunu nereden bilebileceğiz ki? Yani böyle şeyler olabiliyor. Yani bir anda böyle aşağı böyle sert mumlar kapatabiliyor. Hani bu yüzden sizi uyarıyorum. Bu yüzden arkadaşlar en garanti şekilde 60. dakikada satmalısınız arkadaşlar. Ben size bunu söylüyorum arkadaşlar. Bu şekilde örneğimiz de bu şekildeydi arkadaşlar. Başka ne var? PNL'yi yazmışım mesela. Onu da bakalım. Siz de tek tek kontrol edebilirsiniz. O sayfayı da göstereceğim size. PNL'de bakalım ne yapmış? Evet arkadaşlar gene aynı şekilde işte bakın gene ikinci mum kırmızı kapanmış arkadaşlar. İkinci mumda ne olacağı belli olmuyor arkadaşlar. Bu yüzden sizlere tavsiyem 1 saatlik mumda kapatın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi kar marjımızı bir hesaplayalım. Şurada bakın sonrasında ne kadar düşmüş. O yüzden bak şu an mesela şu anki fiyatı burada arkadaşlar. Tam mouse'un olduğu yerde kırmızı çizgiyi görüyorsunuz bakın. Şu an burada. O yüzden ilk bir saatte satışı yapıyorsunuz arkadaşlar. İşte şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıya şöyle bir çekelim. Bu ne yapmış? 1400 yapmış. %1400 yapmış arkadaşlar. Yani böyle paralar yok. Çok güzel paralar kazanılıyor arkadaşlar buradan. Yani biz orada işte destekte alayım, dirençte satayım yaparken böyle günlük kendimizi yırtarken insanlar buradan neler kazanıyor bunları görün istiyorum arkadaşlar. Bunları görün. Bunları bilin arkadaşlar. Yani bu şekilde birçok örneğimiz var. Mesela Mer yazmışım. Onu da bakalım. Yani neler yapmış mesela. Ben 2000 yazdım bu arada arkadaşlar. 5000 de var, 1500 de var. Yani onların ortalamasına göre başta 2000 yazdım. Hani şey algılamayın. Tıklamanız için yaptım algılamayın yani. Sonuçta 5000 de yazabilirdim. Ben öyle 2000 yazdım, kapattım. Çok büyük karlar elde ediliyor. Bakalım Mer ne yapmış arkadaşlar. Mer de gördüğünüz gibi ilk 1 saatlik mumda 600 yapmış. Sonrakinde Uçmuş gitmiş arkadaşlar. Ama biz ne diyoruz arkadaşlar? Her zaman kar cebe yakışır. Yani şu traderların en önemli lafı bence budur. Kar cebe yakışır. Yani insanlar bu yüzden patlıyor. Kar aldın mı? Çık git. Al paranı git. Hani karını aldın. Hadi eyvallah. Uçmuş gitmiş batmış. Sen karını almışsın artık. Kafan rahat. Karını al arkadaşım. Birinci saatte karını al kardeşim. Tamam mı? Sana bu konuyla ilgili bu şekilde arkadaşlar yani bilgilerim bu kadar. Yani siz de buradan tek tek kontrol edebilirsiniz. Kesinlikle buradan tek tek girin, kontrol edin arkadaşlar. Yani en kötü yani böyle yapıyor. Hani ben kırmızı mum hiç kapanmadı benim yaptıklarım trade'lerde. Arkadaşlarımınkinden de kapanmadı. Olumsuz bir durum olmadığı için ben de bunu sizlere aktardım. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber yatırım tavsiyesi yapmıyoruz arkadaşlar. Tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Bu yüzden sizlere bu şekilde bunları göstermek istedim. Umarım büyük karlarda edersiniz. Şimdi startup'tan size biraz içeriğinden bahsedelim arkadaşlar. Bunu kesinlikle bilmeniz gereken şeyler var bu konuyla ilgili. Hemen bekliyoruz arkadaşlar şimdi startup penceremizin açılmasını. Şimdi arkadaşlar bakalım. Bakın arkadaşlar önce hani örnekleri buradan verdim. Bakın Dogelon, Kishu. Yani hep buradalar. Hani buradan baktım. Mer mesela işte buradan tek tek baktığım coinler. Buradan siz de kontrol edebilirsiniz. Hani NFT'ye falan bakabilirsiniz. Yani hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu çok güzel bir taktiktir. Bu artık alışılagelmiş, yani oturmuş bir taktiktir arkadaşlar. Gate io sitesinde yapılan startup taktiğidir arkadaşlar. Şimdi nasıl yapıldığı konusunda sizlere bir bilgi vereyim. Mesela şu an bir tane Starcoin STC henüz listelenmemiş arkadaşlar. Tam bize göre burada bekliyor. Hemen geldik arkadaşlar. Bekliyoruz. Sayfamızın açılmasını bekliyoruz sizlerle beraber. Zamanınızı çok almak istemiyorum ama arkadaşlar sizi detaylı olarak bilgilendirmek için videoyu uzatmam gerekiyor. Çok pardon. Şimdi arkadaşlar bir gün 14 saat kalmış arkadaşlar buna girmemize. Şimdi ben bunu daha öncesinde sözleşmeyi imzalamıştım. Nasıl bir ekran çıktığını size söyleyeceğim. Merak etmeyin konuda. İçiniz rahat olsun. Burada imzalı diyor arkadaşlar. İmzalı diyorsunuz. Metni okursunuz veya okumazsınız. İsterseniz okuyabilirsiniz. Oradan onaylıyorsunuz arkadaşlar. Sonra emir vermeden önce startup'ı satın alma sözleşmesini imzalayın. Tik işareti oluyor arkadaşlar. Şimdi buralardan da detaylı bilgi alabilirsiniz. Proje tanıtımı yazıyor mesela arkadaşlar. Burayı mesela kopyalayıp böyle arkadaşlar Google Translate'ten kontrol edebilirsiniz nasıl olduğunu. Şimdi en önemli yere geliyoruz arkadaşlar. Bunu bilmeniz gerekiyor. Bu startup'a girebilmeniz için arkadaşlar VIP 1 olmanız gerekiyor Gate sitesinde. VIP 1 nasıl oluyorsunuz arkadaşlar? Hemen size bundan bahsedeyim. Arkadaşlar VIP 1 olabilmeniz için hesabınızda 100 Gate token olması gerekiyor. 100 tane Gate olması gerekiyor arkadaşlar.
100 tane gate'i 100 tane gate'i 2 hafta hesabınızda tutarsanız hesabınız VIP 1 oluyor arkadaşlar. Şu an gate'in 4.30 civarlarında olduğunu düşünürsek 100 tane almanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde bir harcama yaparak 100 tane gate coin'i hesabınızda tutarak buradan mesela buradan bir tane almak 30 USDT. 30 arkadaşlar. 30 USDT'ye bir tane alabiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra da bir bakıyorsunuz arkadaşlar yüzde işte en kötü %500 yapıyor. Öyle yapıyor, böyle yapıyor. Yani en kötü, yani verdiğiniz para patlasa bile, yani ki ben böyle bir şey hiç görmedim. En kötüsünden bahsetmem gerekirse yani ters mum kapatabilir. Yani en kötüsünü, en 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 kötüsünü aldı. Piyasa patladı. Edeceğiniz dolar 30 dolar arkadaşlar. Bu yüzden bunu çok sağlam bir trade taktiği olarak görüyorum arkadaşlar. Startup'ı kesinlikle takip edin arkadaşlar. Startup'a girmeniz konusunda ben büyük karlar elde edildiğini görüyorum. Kendim de söylemesi ayıptır, özür diliyorum. Kendim de bu konudan ekmek yiyorum arkadaşlar. Sizlerin de ekmek yemesini istiyorum arkadaşlar. Yani 4.30'dan 100 tane Gate token almanız gerekiyor ve bunu 2 hafta boyunca hesabınızda tutmanız yeterli oluyor arkadaşlar sizlere. Sonrasında VIP 1 oluyorsunuz ve arkadaşlar sonrasında bu tokenları alabiliyorsunuz arkadaşlar listelenmeden önce. Listelendiğinde de arkadaşlar 1 saat sonra satabiliyorsunuz ve bundan büyük karlar elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur size. Videoyu sardırarak izlediyseniz arkadaşlar, kaçırdığınız yerler varsa lütfen kaçırdığınız yerleri tekrar izleyin arkadaşlar. Kritik bir cümle kurmuş olabilirim. Sizlerin kesinlikle kar etmenizi istiyorum arkadaşlar. Beraber kazanalım istiyorum arkadaşlar. Umarım hep beraber kazanırız. Bu tarz videoların gelmesi için bana abone olursanız çok sevinirim. Beğeni atarsanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hep beraber büyüyelim. Yani kendim için bir şey istemiyorum. İnanın ben bu bilgileri sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. En kısa sürede yeni videolarımızda karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.